Üzerinde söz isteyen Adana Milletvekili Sayın Müzeyyen Şevkin. Buyurunuz Sayın Şevkin.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. üç yüz yirmi sıra sayılı tüketicinin korunmasına ilişkin kanunda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifinin birinci maddesi üzerine söz almış bulunuyorum. Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum. Birinci madde borcu gecikmeye düşen tüketiciye kolaylık sağlıyor. Taksitli satış sözleşmelerinde borcun gecikmeye düşmesi halinde tüketicinin kalan borcunun tümünün ödenmesinin talep edilmesi için kalan borç yerine sözleşmede yer alan toplam bedelin dikkate alınmasını sağlıyor. Olumlu bir madde olmakla birlikte Türkiye'de ekonomideki yönetim biçiminin tüketici nezdinde artık iflas ettiğini de belirtmemiz gerekiyor. Neden iflas etmiş? Şimdi ona bir göz atalım. Vatandaşın neden borçlandığını göz önüne almayan, hayat pahalılığının ayyuka çıkmasına seyirci kalan bir iktidarla karşı karşıyayız. Ülkenin yeniden yapılanması, ekonomik olarak düzlüğe çıkması için vatandaşın evine bir lokma ekmek, bir kilogram et götürebilmesinin önü açılmıyor. Peki ne yapılıyor? Milletimiz borçlandırılıyor. Milletimiz bir lokma ekmeğe muhtaç ediliyor. Milletimiz her geçen gün daha çok fakirleştiriliyor. Cebinde beş kuruşu kalmayan vatandaşımız benzin kuyruklarına, ekmek kuyruklarına, yağ kuyruklarına, şeker kuyruklarına ve bir kilogram et kuyruğuna mahkum ediliyor. Et ve Süt Kurumu Genel Müdürü yaptığı açıklamayla, yüzde kırk sekizlik zammı yaptığı açıklamayla uzun kuyruklar oluşuyordu, o nedenle zam yaptık diye akla ziyan bir açıklamayla ne yazık ki izah etmeye çalışıyor arkadaşlar. Evet, çok, sonunda çok şükür bu hale getirdiniz ülkeyi. Et kuyrukları bunlar, et kuyruğu. Baktığınız zaman Et ve Süt Kurumu'nun mağaza satış fiyatlarında sığır kıyma elli altı liradan seksen üç liraya çıkarılmış. Sığır pirzola yüz üç liradan yüz elli iki liraya, sığır bonfile yüz elli dört liradan iki yüz yirmi sekiz liraya çıkarılmış durumda. Vatandaş zaten gramla et alıyordu. Kamu yararına hizmet etmesi gereken Et ve Balık Kurumu sağ olsun kuyrukları bitirmek üzere yüzde kırk sekizlik zamla iyice alamaz hale getirdi. İnsanlar kuyruklarda gözyaşı döküyor, televizyonlarda izliyoruz. Evet, milletimiz borçlandırılıyor.
Ee, insanlar ne yazık ki resmi verilere göre baktığımızda, TÜİK verilerine göre Türkiye'de günde otuz dört liradan az geliri olan on iki milyon iki yüz altmış yedi bin kişi var arkadaşlar. otuz dört lira günlük geliri olan. Yine Türkiye'nin en yoksulları günde on beş lirayla geçinen dört milyon yüz elli yedi bin kişi var arkadaşlar. on dört, on beş lira tahayyül edebiliyor musunuz? Günde on beş lira alan. Sürekli yoksulluk içinde olanlar on bir milyon iki yüz on altı bin altı yüz bir kişi. Siz tüketiciyle ilgili yasa mı çıkarıyorsunuz arkadaşlar? TÜKETİCİYİ TÜKETTİNİZ, tükettiniz. Milletin tüketecek hali mi kaldı Allah aşkınıza? Ekonomiyi tükettiniz, milleti bitirdiniz. Millet icra dosyalarıyla baş başa kaldı. Uçan kuşa borçlandırıyorsunuz, sonra çıkıp tüketicinin borçlarına dönük kolaylık sağladık diye burada bizlere maalesef hikaye anlatıyorsunuz. Sayın hükümet edenler, milletimiz, gençlerimiz, öğretmenlerimiz, sağlıkçılarımız işsizlikten, yoksulluktan tükendi. Haberiniz var mı? Güya faiz indirdiniz, politika tabela faizini yüzde on dörde indirdik dediniz. Peki tüketici kredilerinden haberiniz var mı? Haberiniz yoksa ben söyleyeyim, yüzde otuzlara dayandı tüketici kredileri arkadaşlar. Bunu da bilin istedim. bir Ocak on sekiz Mart günleri arasında icra ve iflas dairelerinde iki milyon iki yüz doksan bin yeni dosya geldi. İcra dairesinde derdest olan dosya sayısı son bir yılda bir milyon iki yüz altmış beş adet artarak on sekiz Mart itibarıyla yirmi üç milyon beş yüz yirmi dört bine çıktı. Bir avuç saray oligarkından başka herkes borçlu ne yazık ki. Vatandaşın sadece bankalara olan kredi kartı ve tüketici kredi borçları bir trilyon elli iki milyar liraya ulaştı. Varlık yönetim şirketlerine devredilenlerle birlikte takipteki borçlar elli sekiz milyar lirayı buluyor. Vatandaşın vadesinde ödeyemediği için bankalar tarafından icraya verilen takipteki borçları iki yüz milyon lira daha artarak toplam yirmi yedi nokta altı milyar düzeyine çıktı. Hazinenin en son yaptığı yıllık
Buyurunuz efendim.
sekiz altmış üçe yükselen dış borçlanmada olduğu gibi çok yüksek reel faizler ödenmeden dışarıdan borçlanmakta zorlanan Türkiye ekonomisinde gelecek on iki aylık dönemde ödemesi gereken dış borç miktarı yüz yetmiş bir nokta altı milyar dolardan yüz yetmiş dört dolara çıktı. Kim ödeyecek bu borçları arkadaşlar? Bir avuç tefeciye tüm muslukları açıyorsunuz ama faturayı seksen dört milyona çıkarıyorsunuz. Ayıptır, yazıktır, günahtır. Türkiye'nin kaynaklarını kimsenin bu kadar hovardaca yok etmeye hakkı yoktur. Gün gelir devran döner, millet bunun hesabını sorar. seksen dört milyon birden büyüktür. Yoksulun ahı elbette devirecek bir gün, ahı diyorum, saygılar sunuyorum.